Küllü kahve saç rengi, kahverengi oranları arasında en düzenli ve doğal görünümü sunan renklerden biridir. İçeriğinde gri alt tonlar barındıran bu renk, özellikle soğuk cilt alt tonlarına sahip olanlar için ideal bir seçenek olarak öne çıkıyor. Küllü kahve, doğal bir görünüm arayanlar için mükemmel bir tercih olup, aynı zamanda derinlik ve boyut katmak isteyenlerin de ilgisini çekmektedir. Kimlere yakışır? Küllü kahve saç rengi, genellikle soğuk alt tonlara sahip olanlar için uygundur. Açık tenli, buğday tenli ve esmer cilt tonlarıyla harika bir uyum sağlar. Soğuk göz renkleri, özellikle gri veya mavi, küllü kahve ile mükemmel bir şekilde vurgulanır. Ayrıca bu renk, koyu saç rengine sahip olanlar için doğal bir geçiş imkanı sunuyor. Nasıl elde edilir? Küllü kahve saç rengini elde etmek için, genellikle öncelikle saçın doğal rengi üzerinden işlem yapılır. Saçınızın koyu rengi, küllü kahve tonu daha kolay. Ancak açık renk saçlar için öncelikle saçı uygun bir seviyede koyulaştırmak mümkündür. Bu süreçte profesyonel bir kuaförle çalışmak, renk geçişlerinin dengeli ve homojen olmasını sağlar. Küllü kahve rengini korumak için düzenli saç bakımı ve renk koruyucu ürünlerin kullanılması önerilir. Küllü saç kahverengine nasıl bakım yapılır? Küllü kahve, zamanla solabilecek bir rengin olması, özel bakım gerektirir. Renk koruyucu şampuanlar ve saç maskeleri kullanarak, saç renginizin canlılığını uzun süre tazeleyebilirsiniz. Ayrıca saçınızı yıkarken soğuk su kullanmak, rengin daha uzun süre taze kalması yardımcı olur. Kullanıcıların yorumları: Elif, yirmi sekiz yaşında küllü kahve saç rengimle hem doğal hem de şık bir görünüm elde etti. Gözlerimi daha da ön plana çıkıyor. Derya, otuz iki yaşında iyi bu kuaförüm önerdi ve çok silahlı. Yüzümdeki tüm ayrıntılar vurgulanıyor. Selin, yirmi beş yaşında küllü kahve saç rengim, her mevsime uyum sağlıyor. Bakım işleminin süresi harika görünüyor.